İstiyorum. Bu kimin savaşı? Rusya ile Ukrayna'dan bahsediyorum.
Şimdi bu demin program başında söylediğim gibi yani belki herkes bunu yani idrak eden vardır, etmeyen vardır. Saygı duyarım. Biz zaten bu yüzden buradayız. Bunları anlatmak için buradayız. Bu işin merkezinde maalesef NATO vardır.
Hı hı.
Bütün bunların müsebbibi NATO ve Amerika'nın yayılmacı emperyalist girişimleridir. Burada Rusya'yı temize çıkarmak için, Rusya'yı masum göstermek için bunları söylemeyeceğim.
Evet.
Kategorik olarak Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde şiddetle karşıyım. Askeri müdahaleyi reddediyorum. Hele şu anda alev alev yanan şeyleri gördükçe içim parçalanıyor.
Evet.
Suriye'ye ne kadar üzülüyorsam, Irak'a ne kadar üzülmüşsem, Afganistan'a ne kadar üzülmüşsem, Ukrayna'nın şehirlerinin yanmasına da, sivillerin ölmesine de o kadar üzüntülüyüm. Ben sadece olayın menşeini, müsebbibini söylüyorum. Eğer Ukrayna'da bundan yıllar önce Turuncu Devrim adı altında bizdeki Gezi kalkışmasının benzeri olan bu kalkışma yapılıp orada Amerikan yanlısı bir hükümetin kurulması gerçekleşmeseydi ve akabinde de işte şu anki mevcut Zelenski iktidar devam etmeseydi, sırtını NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne yaslayıp durup durup karşısındaki bir dünya devi olan Rusya'ya kafa tutmasaydı bunlar Ukrayna'nın başına gelmezdi.
Evet. Evet.
Yani olayın merkezinde NATO'nun olduğunu söyledik. NATO'nun genişlemeci ve Rusya'nın etrafını ve Asya ülkelerinin başta Türkiye, İran, Rusya olmak üzere bunların etrafını kuşatma politikalarının olduğunu söyleyelim. Artı Ukrayna'nın da bu şımarıklığının tıpkı PKK'nın şımarıklığını nereden alıyorsa, kendisine 40 bin tır silah veren NATO'dan alıyorsa, Ukrayna da aynı yerden şımarıklığını alıyor. Yunanistan da aynı yerden şımarıklığını alıyor.
Evet.
Tabii ki PKK ile Yunanistan'ı Ukrayna'yı bir tutmuyorum. Yunanistan ve Ukrayna Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış, uluslararası hukuk çerçevesinde bağımsız devletlerdir. PKK ise bir terör örgütüdür. Ama PKK'nın PYD ismi altında Amerika'dan 40 bin tır alması da bir Amerikan desteğidir, bir NATO desteğidir. Yunanistan'da başta Dede Ağaç, adalar